Daha çocukken durdurak bilmeyen enerjisiyle etrafındakileri hem hayran bırakıyor hem de zorluyordu. Yıllarca anneannesini annesi zannetti. Teyzesine hala diyordu. Gerçek annesiyle kuracağı bağ hayatını bambaşka bir yöne çevirecekti. Genç yaşta tanıştığı aşk, ardından gelen evlilik ve sansasyonel bir boşanma, siyasete bakışı, toplumla kurduğu ilişki kadar keskin ve tartışmalıydı. Tüm fırtınaların içinde kendi alanında sayısız başarıya imza attı. Bülent Emrah Parlak, sekiz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuzda doğdu. Baba tarafından Kürt, anne tarafından Türk kökenli olduğu biliniyor. Annesi ve babası devlet memuruydu. Nöbetli çalışıyorlardı. Ailesi santralde görev yapıyordu. O doğduğunda anneannesi siz bakamazsınız diyerek küçük Bülent'i alıp Ankara Çinçin'de bakmaya başladı. altı yaşına kadar orada kaldı. Ancak bunun öyküsü hayli ilginçti. Bloomberg H T'de Ali Sunal'la aramızda programında şöyle anlatmıştı yaşadıklarını. Annem babam arada sırada geliyor, beni seviyorlar. Ben de onları seviyorum ama kim olduklarını çok bilmiyorum. Çünkü onlar da söylemiyor. Anneannem de bana senin annen benim diyor. Ben annemi babamı soruyorum. Annen benim, deden de baban diyor. Ben altı yaşına kadar anneannemi annem, dedemi babam biliyordum. Tabii dramatik yanları, travmatik durumları oldu ama annemle babamla bunu gülerek mizah yoluyla aştık. Ama onların etkileri hala sürmüyor diyemem. Kardeşimle farklıyızdır ebeveynlerimize karşı. Anneme Sadiye Hanım diyordum. Ben İstanbul'a geldim. Annem ben gelince P T T'nin kreşine yazdırdı beni. Annem işe gidiyordu, kreşe de beni veriyordu. İşte serviste giderken Sadiye Hanım simit alır mısın, Sadiye Hanım mısır alır mısın falan. Bir de anneannem çok nezaket dolu cümlelerle yetiştirdi. Hanım, bey, nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederiz efendim. Öyle geldim. Biz çocuğu aldık ama size böyle verdik demek içindi. Sonra annemin şefi vardı. Onu hiç unutmam. Beni kenara çekti, çok kızdı bana. O senin annen, anne diyeceksin dedi. Annem de söylüyordu, oğlum ben senin annenim falan. Ben o gerçekle annemin şefi sayesinde daha net tanıştım. Biraz korkutucu biriydi. Ayrıca teyzesine hala diyor. Teyzesinin kocası, eniştesi de kendisine dayı dedirtiyordu. Yıllar sonra bunları gülerek anlatıyordu. Biraz hareketli bir ilk gençlik ve gençlik dönemi geçirdi. O süreç içinde de her zaman aklında tiyatro vardı. Kurslara da gidiyordu. Tiyatroyla tanışması ilkokul yıllarına denk gelmişti. Episod dergiden Onur Bayrakçeken'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı yaşadıklarını. İlginç bir deneyimdi. Ben eli avuca sığmaz bir çocuktum.
Hiperaktivite pek bilinmiyordu o zaman ama bir süre sonra iş çığırından çıktı ve annemler beni doktora götürdü. Sonuçta hiperaktif olduğum ortaya çıktı. İlkokulun son senesinde de mezuniyet gösterileri yapılacaktı. Bu çalışmalara katılanlar derslere girmek zorunda değildi. Ben de tiyatroyu seçtim, tiyatroya katılmak istedim. Ama beni sınava almadılar çünkü adım çıkmıştı. Burayı da karıştırır bu dediler. Fakat tiyatro sınavını okul öğretmenleri yapmıyordu. Okulun dışından anlaştığı tiyatrocu abiler yapıyordu. Oyunda da bir kadın bir de erkek başrol vardı. Kadın başrolü buldular ama erkeği bulamadılar. İkinci bir sınav yaptılar. Ona da katılmak istedim ama beni yine almadılar. Bu sınavda da erkek başrolü oynayacak kimseyi bulamayınca bu sefer mecburen beni sınava aldılar ve performansımı beğenince rolü bana verdiler. İlerici bir köy öğretmenine deli raporu vermeye çalışan kötü bir psikiyatrdı. O yaşlar için çok enteresan bir rol ve oyundu bence. Güzel bir oyundu. Hayatın yoğunluğu ve bir türlü karar verememesi yaşının ilerlemesine neden oldu. Devlet konservatuarlarında yaş sınırının yirmi bir olduğunu tam yirmi bir yaşındayken öğrendi. Bu yüzden devlet konservatuarlarının sınavlarına girmedi. Zaten almayacaklardı yaşından dolayı. O dönem Haliç Üniversitesi Konservatuarı vardı. İkinci senesindeydi. Annesinin vasıtasıyla orayla tanıştı. Aslında annesi teşvik etti biraz. Sen gir, ben masraflarını karşılayacağım dedi. Genelde aileler çocuklarının oyuncu olmasına karşı çıkarken onu annesi yüreklendirdi. Episod dergiden Onur Bayrakçeken'e verdiği röportajda bu konuyla ilgili şöyle demişti. Benimki destek oldu. O konuda şanslıydım. Onun da desteğiyle Haliç Üniversitesi'nin konservatuar sınavına girdim ve burslu kazandım. O dönem kadrosu da çok güzeldi Haliç Üniversitesi Konservatuar Fakültesi'nin. Hatta dönemin en iyisiydi. Bölüm başkanı Müşfik Kenter'di. iki bin iki yılında Anadolu Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümündeki eğitimini yarım bırakıp Haliç Üniversitesi Konservatuarı Tiyatro bölümünü bitirdi. iki bin dört yılında Beşiktaş Kültür Merkezi Atölye oyuncularına katıldı. Bu onun hayatındaki en önemli dönüm noktalarındandı. B K M ile temasa geçtiğinde konservatuar üçüncü sınıftaydı. Her konservatuar öğrencisi üçüncü dördüncü sınıfa geldiğinde evde boş boş tavana bakıp hayata dair kaygılanır, sonra da geleceğine dair hayal kurmaya başlar. İşte o sıralarda bir arkadaşımın tavsiyesiyle hiç de bilmediğim C V işlerine girdim. Farklı farklı tiyatrolara C V verip duruyordum. Açıkçası oynadığım birkaç ufak tefek rolü de biraz büyütmüştüm C V'de. Özgeçmişimi verdiğim tiyatrolardan biri de B K M'ydi.
C V'mi teslim etmek üzere B K M'ye gittiğimde kapıda B K M'ye sık gidenlerin çok iyi bileceği, hala orada çalışan güvenlik görevlisi Hüseyin vardı. Daha gençti tabii o zamanlar. Buyur dedi beni görünce. C V vermeye geldim dedim. Hangi takımlısın diye sordu. Eyvah dedim içimden. Tabii yalan söyleyemezdim. Beşiktaşlıyım dedim. Hah iyi, ben de Beşiktaşlıyım. Gel o zaman sana bir kıyak yapayım dedi. Birlikte yukarı C V'lerin olduğu odaya çıktık. Bir yığın dosya vardı. Benim C V'mi aldı, dosyaların en üstüne koydu. Bir okul açacaklar, işine yarar senin dedi. Açıkçası pek ümitlenmedim ama vay be adama bak ne güzel dediğimi hatırlıyorum. Meğer gerçekten de o dönem B K M içinde bir okul açma girişiminde bulunmak istemiş Yılmaz Erdoğan. Ama bu okula alacağımız kişileri bir duyuruyla seçmeyelim. Yoksa burası insan seline döner ve biz de tam teşekküllü bir sınav yapamayız diye düşünmüşler. Bu yüzden ilk sınıfı gelen C V'lerden seçmeye karar vermişler. Tabii C V'lerin olduğu klasörü bir açıyorlar, en başta benimki var. Herhalde beğenmişler ki beni de seçtiler. Aynı yıl Kurtlar Vadisi ile ilk profesyonel oyunculuk tecrübesini yaşadı. Ruhun Labirentleri, Sahra, Hırsız Polis, Kapıları Açmak, Bir Demet Tiyatro, Organize İşler, Gönül Salıncağı, Mavi Gözlü Dev gibi yapımlarda rol aldı. Bu yapımlar tanınırlık kazanmasını sağlasa da kariyerinin zirvesine çıkmasını sağlayan Çok Güzel Hareketler Bunlar adlı program oldu. Çok Güzel Hareketler'de üç yıl boyunca çeşitli skeçlerde oynadı. Yayınlandığı dönemde milyonları ekran başına kilitleyen bu program tekrarlarıyla bile büyük başarı yakalıyordu. Programla ilgili Episod dergiye verdiği röportajda şöyle demişti. Bize hep gerçeğe yakın ödevler verirlerdi. Gerçek hayat ödevleri yapardık. Yılmaz abi gerçekte çok komik şeyler var. Şakayı Krypton'da aramayın, gerçekte arayın. Bir yerinizden şaka uydurmayın derdi. Biz de kimimiz alaylı, kimimiz öğrenci, hayatın içinde hep zorluklarla karşılaşmış ama seçilmiş, mizah duygusu güçlü gençlerdik. Sürekli sokakla temas halindeydik. Zaten üç sene boyunca B K M mutfakta sahne almıştık. Antrenmanlıydık yani. Hepimiz B K M çevresinde oturuyorduk, orada yaşıyorduk. O mahallenin, Beşiktaş çarşının çocuğu olmuştuk. Orta ya da düşük gelirli ailelerin çocukları olarak da zor şartlarda mizahın nasıl güneş gibi parladığını fark etmiş gençlerdik. Çok güzel hareketlerin başarısı onunla ilgiliydi. Onu da televizyondan da verseniz, sahneden de verseniz insanlar sizinle ortaklık duygusu kuruyor. Çünkü kendi hayatlarında hep dile getirmek isteyip dile getiremediklerini dile getiriyorsunuz. iki bin on yedide tiyatro bal porsuğunu kurdu. Pandemi süreci başlamadan önce işleri düzeltmişti. Şahane gidiyordu. Salonları dolup taşıyordu. Pandemi maalesef herkes olduğu gibi onları da biraz hırpaladı. Bal porsuğu ismi ise cesaretinden geliyordu. Zira bal porsuğu korku hormonu olmayan tek hayvanmış. Bir yandan Neşeli Hayat, çok film hareketler bunlar, aşağı yukarı yemişliler, Bir Yastıkta, Mutlu Aile Defteri gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. iki bin on dörtte yayımlanan Ankara'nın Dikmeni dizisinde başrol oynadı. Ankara şivesini o kadar güzel kullanıyordu ki bir kez daha hayran bıraktı kendisini izleyenleri. Sonrası malum, pek çok yapımda çıktı karşımıza. Böyle Bitmesin, Git Başımdan, Familya, Aşk Laftan Anlamaz, Tatlım Tatlım, Eski Köye Yeni Adet, Jet Sosyete, Küçük Şeyler, Arka Sokaklar, Hakikat Şeyh Bedrettin, Gizli Saklı, Prestij Meselesi gibi yapımlarda rol aldı. iki bin on yedi yılında Bülent Emrah Parlak'ın babası Sabri Parlak vefat etti. Ünlü oyuncuyu bu acı gününde meslektaşları da yalnız bırakmadı. Meslektaşı Burcu Gönder'le Çok Güzel Hareketler Bunlar programında tanışmış, iki bin on beş yılında evlenmişlerdi. on dört yıl boyunca ilişki yaşadılar. Bu evlilikten Lisa adında bir kızları oldu. Meg dergiye verdiği röportajda babalıkla ilgili konuşan oyuncu, her insan önce kendisi için yaşar, kendisi için plan yapar, kendi canını düşünür, kendi sağlığını önemser. Bunları maddi olarak çok değerli bulmasa bile beyin bu yönde işler. Normaldir bu. İçgüdüsel bir davranışlar bütünüdür. Baba olduğumda hissettiğim ilk şey canım, geleceğim, sağlığım, her şeyim artık kızımın ve bu ne muhteşem bir paylaşım, feda olsun. Kavramsal olarak cesaret romantik bir gerçekliğe kavuşur babalıkla. Günümüzün en büyük sıkıntılarından gelecek korkusu, evlada sağlanamayacağından korkulan hayat temini en büyük korkusuydu. Ama işte olana kadar. Çocuk olduktan sonra bu korkular anlamsızlaşmıştı. Baba olduktan sonra daha anlayışlı, daha dinleyen ve daha nazik bir insan olduğum bir gerçektir. Çok sevdim bu gerçeği. Kızımın babası olduğumu unutmadığı bir dengede arkadaş sohbeti ve sırdaşlık. Buna çok alıştık. Güzel gidiyor bu iletişim. Tabii ki kızımın yetenekleri ve istekleri ölçüsünde hayatta en mutlu olacağı mesleği, kariyeri, etkinlikleri, her ne varsa her şeyi fikrimi de verebileceğim bir alan yaratarak son sözün onda olması koşuluyla planlamaya çalışıyoruz. Ben onun deneyim danışmanıyım sadece diyordu. Bülent Emrah Parlak ve Burcu Gönder iki bin yirmide boşanmaya karar verdi. Bu süreçte pek çok iddia atıldı ortaya. Gönder ve Parlak tarafından ortak yapılan basın açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Bugün yazılı basın ve sosyal medyada tarafımızla ilgili çıkan haberler bizleri son derece üzmüştür. İkimiz de dostane ilişkiler çerçevesinde karşılıklı fikir birliğiyle evliliğimizi sonlandırma kararı aldık. İkimizin de canımız kadar sevdiğimiz kızımız Liza Parlak'ın incinmemesi adına bu süreci kendi içimizde sürdürme kararı aldık. Ayrıca haberlerde çıkan mücevher ve şiddet içerikli konular tamamen asılsızdır. Bu iletişim kazasından kaynaklanan habere konu olan dilekçe zaten tarafımızdan hızlıca geri çekilmiştir. Konuyla ilgili hassasiyetimizi göz önünde tutmanızı ve desteğinizi rica edeceğiz. Çağlayan Adliyesi'ne giderek anlaşmalı olarak boşandılar. Çiftin kızlarının velayeti anneye verildi. Ancak Bülent Emrah Parlak'la ilişkileri her zaman çok iyi oldu. Dost kalmaya devam eden ikili, kızları Liza'nın mutluluğu için bir araya gelmeyi sürdürdü. iki bin yirmide boşanan Liza adında bir kızları bulunan çift, iki bin yirmi üç yılında üç Günlük Dünya adlı filmde karı koca rolüyle kamera karşısına geçti. Parlak'la Gönder, üç Günlük Dünya adlı film için kamera karşısına geçtiklerinde evli bir çifti canlandırıyorlardı. Eski eşler samimi açıklamalarda bulundu. Filmin ana karakteri Muhittin abiyi canlandıran Bülent Emrah Parlak, "Biz profesyonel insanlarız. Burcu'yla uzun yıllardır da dostluğumuz var. Yıllarca aynı sahneyi paylaştık. Şimdi de aynı projede olmaktan keyif alıyoruz. Tabii ki durumun mizahını da aramızda yaptık. Proje ilk geldiğinde telefonda birbirimize neden iki senede bir karşıma eşim olarak çıkıyorsun diye sorup güldük dedi. Eski eşiyle bir mahalle komedisi olan Üç Günlük Dünya filmi için bir araya gelen Burcu Gönderse yıllar sonra Bülent'le aynı projede olmak çok keyifli. Tabii filmde de eşi olunca duruma çok yabancı da olmuyorum. Kolay bir rol benim için. Neslihan karakteri eli maşalı bir karakter ifadelerini kullandı. Bülent Emrah Parlak tiyatrodan kopmadı. Bülent Bey'in Hikayesi oyununu sergiledi uzun süre. Bu oyun çok beğenildi, ödüller aldı. Politik kimliğini de gizlemeyen birisi o. Güncel konularda sesini çıkarmaktan çekinmiyor. Kendisini sol sosyalist görüşlü olarak tanımlıyordu. iki bin yirmi üç yılında yapılan Cumhurbaşkanlığı ve parlamento seçimleri için kurulan Sosyalist Güç Birliği'nin kuruluş bildirgesine aralarında kamuoyunun yakından tanıdığı akademisyen, sanatçı, hukukçu, gazeteci ve siyasetçilerin bulunduğu iki yüz yirmi altı önemli isimle birlikte imzasını attı. Sıkı bir futbolsever ve Beşiktaşlı olduğunu biliyoruz. Şimdilerde meslektaşı Elit Andaç Çam'la mutlu bir birlikteliği olduğu biliniyor. Biz de ünlü oyuncuya hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki onu daha nice güzel projede izleyelim.